Türkiye'deki herkese ulaşmak için altmış saniyem olsaydı şunları söylerdim. Gelecekteki olmak istediğin kişinin şu anki sana zaman kaybetmemen için yalvardığı olurdu. Her bahane, her erteleme sahip olabileceğin hayatı ellerinden çalacak. Bir sene sonra bugüne geri dönüp neden başlamadığını hayal et. Zamanında ben de bir şeylere başlamak için motivasyon bekliyordum. Doğru zaman gelince başlayacaktım. Ama öğrendim ki doğru zaman diye bir şey yok ve hiçbir zaman gelmiyor. Motivasyon bekleme, disiplin inşa etmeye başla. Senin yaptığın en büyük hata bu. Bir şeylere başlamak için bütün taşların yerine oturmasını beklemek. Motivasyon denilen şey, bir şeyler yapma isteğin evet gelecek ama geçecek de. İşte o istek, o motivasyon geldiğinde küçük de olsa bir eylem hayata geçirebilirsen bu sana ivme kazandıracak ve değişim böyle başlayacak. İşte bu yüzden acilen bir alışkanlık belirlemeli ve ona sadık kalmalısın. Ama sadece ona. Bunu yaparken etrafında başka şeyler olmamalı, başka şeylere de odaklanmamalısın. Ama onu kusursuz, harika yapmak da yanlıştır. Önemli olan tek şey onu hayata geçirmektir. Bu zamanla kendine olan güvenini de sana kazandıracak. Sonuçlar gelmeye başlayacak. yirmi bir yaşımda olmama rağmen finansal özgür olmamı, özgür olmamı, kendi evimde yaşamamı bu anlattıklarım sayesinde başardım.